Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar 911 Yamyam isimli korku oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet, dokunalım hocam. Şimdi gizli dava dosyası açıyoruz. Arkadaşlar oyunumuzda zorluk ayarı yok. Yani direkt girip başlıyorsunuz. O yüzden hemen başlayalım. Bastık hocam. Yazı çok uzun. Ben bunu okumayacağım.
Night.
Siz bakmak isterseniz durdurup bakabilirsiniz.
I'm walking on highway alone. The flashlight is struggling to keep lighting the road.
Ya sıkılmayalım ben bunu okurken çünkü biraz ağır okuyabilirim.
There is no point in it anyway.
Ya uzun hocam işte ya, okumayalım boşver. Evet. Geçtik. Şimdi şu tahtaları bir kıralım. Fark etmez acı, istediğiniz yerden kırın. Çünkü zaten en altta çıkıyor yani alacağımız şey. Şuradan telimizi aldık. Şimdi teli getirdik. Basıyoruz hocam. Evet, açtık kilidi. Açtık bunu. Tamamdır.
I need to put everything back where I took it.
Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. Oyunumuzda bir karakter var. Karakter kendi kafasına göre takılıyor. Biz de ona fark ettirmeden eşyaları bulup kaçmaya çalışıyoruz. Bir ses çıkardığınızda gelip sizi kontrol etmeye geliyor. Eğer bir çekmece ya da bir kapı falan açık kaldı mı ya da kilidi falan takmadıysanız kapıyı açtığınız bir kilidi, direktif siz burada bir şey yaptığınızı fark ediyor, sizi yakalıyor. Tek hakkınız var. Oyunda ilerleyip ölürseniz yani her şey bitiyor. Yani bir oyun biraz öğrenirken falan çok sıkıntılı ama mantığını çaktıktan sonra gayet kolay. Yani biraz düzenli oynamanız lazım. Diyelim bir çekmece açtınız ya da bir kapak açtınız. İşiniz bittikten sonra onu kapattığınız sürece hiçbir sorun yok. Zaten şimdi ben oynarken de fark edeceksiniz. Ben oyunculuğumu konuşturacağım. <laughs> Evet, kendimizi dövdüğümüze göre tamamdır bu iş. Şimdi şurayı açtık. Anahtar düştü. Kapattık burayı. Buralarda bir şey gözükmüyor. Tamamdır. Şöyle gidelim. Ben niye böyle sürekli ekran dokunuyorum ya? Gereksiz dokunuyorum yani, onu demek istedim. Evet, şöyle yaptık. Oğlum çekmece nasıl beni geri ittirdi? Tamamdır. Anam. Oğlum parmağım titriyor. Garip. Evet. Makası almayacağım arkadaşlar ya. Makas bir işe yaramıyor. Ben denedim. Yaramıyor. Hiçbir alta yaramıyor. Gerek yok, almayın onu envanterinize. Bu neymiş? Ah, geç bunu. Türkçe değil hocam. Biz onu nasıl okuyalım? Tamamdır. Şimdi şöyle şey yaptık. Ya şöyle arkadaşlar parmağımda istemsiz bir titreme var. Çok acayip. Aha, eldivenimizi de bulduk. Aldık hocam eldiveni. Şu an anahtarı alabiliyoruz. Eğildik. Aldık anahtarımızı. Geldi hocam eldivenin yerine. Tamamdır. Şimdi şuradan kutumuzu açalım. Eğildim. Açtım. Aldım hocam metal demir makas testeresini. Kapattık yine kutumuzu. Şimdi burada bir şey var mı? Görünmüyor pek. Tamam. Bu ne? Aa, bezi bulduk. Süper. Tamamdır. Kuru bez. Bu önemli. Şimdi buralarda bir şey gözükmüyor. Şimdi burayı açabiliriz. Olaylar başlıyor arkadaşlar. Testereyi kestik. Ne testeresi? Ya kilidi kestik hocam. Testereyle testereyi kesiyormuşuz. Beyne bak. Açtık kapıyı. Tabi bu ses de ne?
It was loud.
Adam duydu sesi. Kilidi toparladık.
Tamamdır. Başka yaptığımız bir şey yok. Git git hocam. Üstteki sayacı görüyorsunuz. Sayaç bitti mi o gelecek.
Hope he hasn't noticed that I left. I hope he hasn't noticed.
Kapağı kapattık. Kilidi taktık. Abi yakalanmamamız lazım bak. Her şey yerli yerinde.
I need to check on the boy.
Çocuğu kontrol etmem gerek diyor. Geldi. Geliyor. Tipe bak ya Allah aşkına.
Wait a second.
Bekle bir saniye. Burada bir sorun var. Ne sorun oğlum? Her şeyi kapattım lan ben. Yürü git işine.
Okay.
Tamam, her şey yerli yerinde görünüyor diyor. Yani hocam eminiz oğlum. O kadar uğraş, o kadar deneyimimiz var oyunda. Yani öğrenirken bayağı zorlandım da boş verin. Evet. Başarısızlık en güzel deneyimdir diyerekten devam edelim. Açtık kapıyı. Şuradan bir çıkalım. Artık şu açalım. Arkadaşlar ekrana bazen garip garip titreyebiliyor. Benim parmağımdan oluyor nedense. Bugün parmağımda bir titreme var yani acayip. Baş parmağım. Şimdi kuru bezle şurayı iş yapacağız da bunu önce ıslamamız lazım. Burada bir şey gözükmüyor. Yok gibi. Burada bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Tamam. Burası boş hocam. Ya ben sensitive'i biraz arttıracağım arkadaşlar. Ekran dönmüyor çünkü. Duyarlılığı şöyle biraz arttıralım. Hatta bayağı arttıralım ya. Evet, şimdi geri gelebiliriz. Tamamdır. Ha, şöyle ekran biraz dönsün. Bu ne? Hani hiçbir şey olmuyor. Lan ben niye buraya geldim ya? Şuraya gideceğiz. Açtık vanayı. Genelde bunun sesine gelmiyor arkadaşlar. Kuru bezimizi getirdik. Islattık. Vanayı bir daha kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi şurayı bir silelim. Kuru bezli olmayan arkadaşlar ıslatmanız lazım. Evet. 629. 629'muş rakamımız. Gidelim hocam. Kasa. Evet. Rakamlar tek yöne dönüyor arkadaşlar. Hareket etmek için dokunmanız lazım. Parmağınızı sürterseniz şöyle bir hareket yapıyor. Evet. 629. Hadi ya. Yavaş dönüyor ya bir de.
Oh, it worked.
Evet. İşe yaradı. Evet. Hadi bakalım. Açalım şu kapıyı. Genelde bunun kapı açış sesine gelmiyor ama hiç belli olmaz işi. Haydi bakalım. Açıyoruz. Açılışa bak be. Sanki yüzyılın şeysini açtık. Ne denir ona? Buralarda bir şey var mı? Yok. Şurada bir şeyler parlıyor gibiydi. Onların üstüne tutup bakayım dedim. Sonuçta imleçin üstüne gelince alma işareti geliyor ya. Aa. Hafif bir takılma var. Neden böyle oluyor acaba?
Dur şöyle. Anam. Ha tamam. Oğlum ben tuşu bıraktım, kendi kendine gidiyor. Ne oluyor diyorum. <laughs> Tamamdır. Şimdi açalım. Karakterimiz görünecek şimdi. Adam bir şeyler yapıyor bakın. Çok fantastik kendisi. Bu çalışıyor. Ne beceriksizim diyor da beceriksiz diye çevirmişler. Adam kolu bırakmış yani, geri kalanı nerede acaba onun? Evet, şurada bir anahtarımız var. Önce bunu bir alalım. Arkadaşlar bu anahtar buranın anahtarı. Tabi daha onu açmamız için yapacağımız işlemler var. Sigortamızı bulduk. Dur üstüne getiremedim. Getirdim. Şöyle çevireyim. Aldım hocam bunu. Keskimizi de aldık. Şuraya sigortamızı koyacağız. Tamamdır. Çevirmesi çok zor ekranı ya. Nedense. Ya da bilmiyorum. Şu anda benim telefonum bir hafif bir kasmalar yaptı da. Ha tamam, şu an düzeldi. Problem yok. Basamadım keskiyi. Ha bastım. Tamamdır. Açtık, zorladık şurayı. Evet. Şurada arkadaşlar ortada ince çubuk gibi bir şey var farklı renkte. Ona dokunmanız lazım. Dokunduk. Evet. Kapağı kapattık geriye fark edilmemek için. Güzel. Şimdi burayı açarken sıkıntı yok da. Evet. Oil. Alıyoruz hocam yağımızı. Şurayı kapatalım. Çünkü şimdi yapacağımız olayda bizi kontrol etmeye yine gelecek bu. Şöyle açık kalan bir yer. Anam. Anam anam anam. Hapı yutarız hocam. Sakat. Evet, kapıyı kapattık. Tamam. Şuraya gidelim. Şimdi arkadaşlar bu normalde böyle açılmaz. Valve paslanmış diyor. Yağa dokunduk. Yağladık. Açtık. Şimdi o kenardan kaçırmaya başladı.
It was loud.
Allah kahretsin, ses, kapıyı kapatamadım. Hadi kasmalar çok fazla oldu. 8 saniye. Hayır, hayır, hayır. Ölmemeliyiz. Ölmemeliyiz. Hayır. Vallahi ağır sinirimden. Tamamdır. Taktık. Yani abi kasma da geliyor, en karaktere çalışıyormuş gibi en bok yeri buluyor ya. Neyse. Güzel güzel. Yaptık ya. Ona bakarız. Geldi hocam. Vanayı tamir ediyor şu anda. Vana patladı arkadaşlar biz yağla açmaya çalışırken. Onu şimdi tornavidayla tamir edecek. Tornavidayı da orada bırakacak salak. Gerçi bizim korku karakterleri salak olmasa biz kaçamayız da. Neyse. Şimdi hocam açtık kilidi, o gitti yukarı, duydum sesini. Evet. Tamam, düzeldi hocam. Oyunumuz. Alamadım tornavidayı. Ha şimdi aldım. Bazen hafif kasmalar oluyor ya. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Yani kaydı telefonunun kendisini aldığım için. Ne denir ona arkadaşlar? Şu anda ben zaten sesi de şeyden alıyorum. Ses de biraz katı olabilir. Çünkü kulaklıktan alıyorum sesi. Mikrofondan almıyorum. Bilgisayarımın ses kartı bozuldu. Onu sipariş ettim. Yakında gelecek. Ondan sonra yine eskisi gibi bilgisayardan devam edeceğiz kayıtlarımıza. Evet, şimdi şuradan tornavidamızı seçtik. Evet, basıyoruz. Bakın ikinci vataya bastığımda vida diyor. İlla tornavidaya dokunmanız lazım bir defa. Tamamdır, dokunduk. Buna bir daha dokunduk. Buna da dokunduk hocam. Açtık. Üstüne dokununca açılıyor arkadaşlar kutu. Şartelleri açıyoruz. Sırayla açın arkadaşlar. Bir şey fark etmiyor zaten. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hazırız kaçmak için. Şöyle bir ekranı kontrol edelim. Kasarsa sıkıntı yaşarız. Tamam. Hazırız. Lan anahtarı almamışım.
I need to block the door.
Evet, tamamdır. Geri geldi. Yakaladım seni diyor. Ben kilidi takamadık. Kaç kaç kaç. Bu şey sana yardım edecek bir şey dedi, yazıyı okuyamadım. Kaç kaç ve arkana bakma, fazla uzağa gidemezsin. Devam edecek dedi ve evden çıktık. Evet, yeniden başlayabiliriz. Geri gelebiliriz ve oyun bitirme zamanımızda 9 dakika 43 saniyeymiş. Gerçekten kısa bir oyun arkadaşlar ve güzel bir oyun olmuş. Arkadaşlar bu oyunun ikinci oyunu var. Sonraki videolarımızda onu da oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Yani öteki korku oyunlarına nazaran biraz daha farklı bir tekniği olduğu için daha keyifli olmuş bence. Bakalım ikinci oyununda nasıl olacak. Onu da bayağı merak ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi onu da sonraki videolarda yapacağız. Her neyse arkadaşlar, beni desteklemek için like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz bunları zaten biliyorsunuz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.